Heute ist der 20. Oktober 2021, der Mittwoch. Bugün 20 Ekim 2021 Çarşamba. Bodrum'un ünlü masörü Hasan iş başında yine. Hasan'cığım kolay gelsin.
Sağ olun maceracı Kudüs abim. Kudüs'ü.
Nasılsın? İşler nasıl gidiyor? Bak, çok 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 yoğunsunuz Hasan'cığım.
Ya tatile geldim. Peşimi bırakmıyorlar. Yok ben tatile geldim. Masaj tanıyor herkes. Mağaraya falan. Kıyamıyorum. Masaj yapıyorum ben de.
Yap bakalım. Evet.
Bak şimdi. Dur. Davay. Bir tane çıktı işte. Ha? Yapabilir misin? Yok, hiç yapamıyorum. Olmadı. Allah. Oy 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 oy. Yapsana vursana. Of.
Bu uzun arkadaş da masajcı.
O da sahilde. Anlatsana kendini.
Sahil masajcısı bu arkadaşlar. İsmi ne arkadaşımızın?
180 ülkede ilgili Selahattin.
Selahattin Bey merhabalar.
Merhabalar.
İki masajcı iş başında.
Sahilde Selahattin yıllardır sahilde masaj yapıyor. Benim arkadaşım.
Evet.
Çok güzel yani elleri eski basketbolcu.
Evet.
Eski basketbolcu çok güzel. Ben yani güç olarak yani ben de yapıyorum da o bak şimdi o dip giriyor. Ha.
Nuri'ciğim merhabalar.
Merhabalar.
Bugün dalış yok mu? Altın değerli kardeşim de Almanya'da firması var.
Yok. Tanısana. Ben sana dua edeceğim şu telefonu oğlum.
Stuttgart'a yakın bir yer, Reutlingen'de.
Sor onlara bak Almanlara falan.
Bu arkadaşımızın da hobisi denizlere dalıp altın aramak.
Almıyor mu? Almaz onlar ya. Evet.
Bugün yorgunsunuz galiba Nuri kardeşim.
Bedava yapacak ya. He, tanıtım yap,
Yorgunum bugün.
Dalış malış yok.
tanıtım.
Yarın devam edeceğim.
Free diye bakalım ne yapacak bedava.
Evet, ne kadar buradasınız daha?
Cumartesi günü.
Tatil nasıl geçirdin Nuri Bey?
Çok güzel. Çok güzel geçiyor.
Ben de çok güzel bir tatil geçirdim bu arada. Bu akşam yolcuyum, İstanbul yolcusu.
Nuri Baba bir de oteli çeker misin buradan?
Kadıköy beni bekliyor.
Hani o oteli çek. Hani bu taraftan. Böyle gel, böyle gel. Bak yaparken. Horoşo. Bak bak burada ağrıyormuş burası. Nuri Baba. Kranken masaj yapıyorum ben. Yani Nuri Baba nereden geliyor?
Abi Kudiş Baba, Nuri Baba değil. Nuri Baba karşında.
Ha, ona karıştırıyorum ben ya sana Kudiş Baba, ona Nuri diyorum, ona Ahmet diyorum. Bir şey, onu kafa geliyor gidiyor.
Olmaz.
Hani yoruluyorum ya.
Dikkat edeceğiz.
Uyuyamadım. Ha? Maria? Da. You are YouTuber. Çek.